Dostlar merhaba. Kayıtlara geçmesi adına bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi üç günlerden pazar. Bugün haftanın son günü, senenin son günü, iki bin yirmi üç yılının son gününü yaşıyoruz. Bu tür sonlar geçen seneyi, geçen ömrü bir muhasebe etme, temize çekme adına önemli günler olduğunu düşünüyorum. Arkama dönüp baktığımda iki bin yirmi üç yılının acılarla dolu bir yıl olduğunu söyleyebilirim. Maalesef altı Şubat'ta yaşadığımız o büyük deprem felaketinde çok büyük kayıplar yaşadık. Ölenlere rahmet diliyorum, geride kalanlara sabırlar diliyorum. iki bin yirmi dört yılının, eee, böyle felaketlerin yaşanmadığı, depremler olsa dahi insanların ölmediği bir yıl olmasını temenni ediyorum. Sanattan edebiyata, teknolojiden bilime, büyük başarıların, atılımların yapıldığı bir yıl olmasını temenni ediyorum. Savaşların olmadığı bir yıl olmasını temenni ediyorum. Ve en önemlisi hepinize iki bin yirmi dört yılında sağlıklar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.